Hani nispeten bize uzak gelen e, ülkelerde bile bir numaraymış Twitter'da Bundesliga. Bir dünya kupası gibi herkes Bundesliga'yı izledi ama değişik bir dünya kupasıydı gerçekten. Hani oyundan çıkan oyuncu hemen maske verildi. İşte gol sevinçleri uzak mesafeden yapıldı. Futbolcular sarılmadılar, öpüşmediler.
Bence de artık tadı kaçtı. Ee, ama bizim de keyfimiz yavaş yavaş yerine gelmeye başlıyor. Çünkü sonuçta ligler ve işte maçlar falan başlıyor diyebiliriz herhalde. Merhabalar efendim, Nesine on'a hoş geldiniz. Her zamanki gibi sevgili Uğur Meleke ile karşı karşıyayız. Çok yakın değiliz ama gönüller bir, her zamanki gibi o güzel Bodrum'da, biz de İstanbul'da sokağa çıkma yasağının son gününde e, bu programı kaydediyoruz. Orada durumlar nedir hemen sorayım Uğur Meleke.
<laughs> Kötü haberi İstanbul'da paylaşmak istemez ama burada sokağa çıkma yasağı da yok maalesef. on beş il kapsamının dışında Muğla.
Oldu. Son yayınımız olacak herhalde. Seninle yapacağımız <laughs> son iş olacak bu diye düşünüyorum.
Artık İstanbul'a gelmem lazım galiba.
Zor geçiyor yani anladığım kadarıyla. Bence de artık tadı kaçtı. Ee, ama bizim de keyfimiz yavaş yavaş yerine gelmeye başlıyor. Çünkü sonuçta ligler ve işte maçlar falan başlıyor diyebiliriz herhalde. En azından Bundesliga başladığı için bu şekilde konuşabiliriz rahatlıkla. Ee, maçlar oynandı. Aslında sosyal mesafe sebebiyle çok da keyif vermese de yayıncı kuruluş izleme rekoru değil mi? İzlenme rekoru kırdı. Neler söyleyeceksin?
Yani sadece Almanya'da değil, dünyanın her tarafında bir Bundesliga rüzgarı esti. Ben haberleri okudum, işte Botswana gibi, Güney Afrika gibi ülkelerde e, Twitter'da bir numaraymış. Trending topic'miş Bundesliga. Yani bırakın Avrupa'yı ve Amerika'yı, zaten çok kolay e, her yerine ulaşım imkanı olan ülkeleri Afrika'da da e, nispeten, hani gerçi Botswana ekonomik olarak da gayet iyi bir ülke ama yanlış bir örnek oldu. Hani nispeten bize uzak gelen e, ülkelerde bile bir numaraymış Twitter'da Bundesliga. Bir dünya kupası gibi herkes Bundesliga'yı izledi ama değişik bir dünya kupasıydı gerçekten. Hani oyundan çıkan oyuncu hemen maske verildi. İşte gol sevinçleri uzak mesafeden yapıldı. Futbolcular sarılmadılar, öpüşmediler. Hatta Hertha Berlinliler bozdu bu yasağı. Bundesliga yönetimi Hertha Berlin'i öner- e, uyarmış. Lütfen bu yasağı bozmayın diye. İşte Augsburg tek direktörü diş macunu almaya e, dışarı çıkmış. Kulübü onu cezalandırdı. E, karantina koşullarını bozduğu için maçta görev vermedi. Yani şöyle özetleyebilirim. Dünyada hani bir işi ilk defa yapıyorsanız bu işi Almanlar yapsın. Gerçekten Almanlar e, tüm dünyaya model bir iş yaptılar. Gerçekten başarılılardı yani zor koşullarda.
Hı hı.
Zaten normalde onların bu normalleşme sürecini de e, herkes model olarak almaya çalışıyor. Bunlar gerçekten bu işi çok iyi beceriyorlar. O şekilde de devam eder inşallah. Hepimiz için bir umut sonuçta. Premier Lig için de aynı şey geçerli diyebiliriz. Çünkü onlar da antrenmanlara başladılar. Bununla ilgili ne söyleyeceksin?
Evet, e, tabii Almanya herkese bir motivasyon oldu. Yani Almanya yapabiliyorsa biz de benzer e, koşulları uygulayarak, benzer metotları uygulayarak e, biz de yapabiliriz duygusu oluştu. İngiltere grup halinde antrenmanlara izin verdi. Yine sosyal mesafe koşullarını koruyorlar. Sosyal mesafe kurallarını koruyorlar ama grup halinde antrenmanlara izin verdi. Onlar da kademeli olarak futbolda normale dönüşü hayata geçirdiler. on iki Haziran'da yetişip yetişmeyeceğini bilmiyoruz ama on iki veya on dokuz Haziran her neyse Premier Lig içinde başlangıç için düğmeye basıldı. İspanya benzer tarihleri hedefliyor. Türkiye benzer tarihleri hedefliyor. İngiltere'de bazı hala soru işaretleri var. Mesela Almanya deplasmanlı yapıyor. İngiltere deplasmanlı mı yapacak yoksa sekiz on statta mı yapacak? Ee, henüz bunu bilmiyoruz. İngiltere antrenmanlar konusunda biraz daha hassas olduğunu göstermek istiyor. Dünyaya böyle bir şov yapmak istiyor. Mesela vakitsiz olarak gözlemciler gelecekmiş, antrenmanları ziyaret edecekmiş, sürpriz bir şekilde bakacakmış kulüplerin antrenmanlarını gerçekten kurallara uygun yapıyorlar mı diye. İngilizler böyle işi biraz şova dönüştürmeyi seviyorlar ama izleyicilere buradan güzel bir haber e, verebiliriz. Yani e, Premier Lig'de eğer çok büyük bir aksilik olmazsa Haziran ortasında e, geri dönmeye hazırlanıyor.
Uf, çok güzel. Peki on iki Haziran'da da bizle, bizde e, lig başlayacak. Bir Nihat Özdemir'in bir açıklaması var. Temmuz'da da e, herhalde seyirciyle oynanır demişti. Onunla ilgili neler söyleyeceksin?
Ya o en enteresanı, yani doğrusu e, sözcüklerimi dikkatli seçmeye çalışıyorum. Nihat Özdemir iyimser bir şekilde, işte makul mantıklı bir şekilde bu işi çözmeye çalışıyor. Ee, insanlara yanıt vermeye çalışıyor. Kamuoyunu ikna etmeye çalışıyor. Ama bunu yaparken de bazen bence ölçüyü kaçırıyor. Yani bazen hani konuşursun, on tane doğru şey söylersin. Sonra yanında bir tane yanlış olur. O bir tane yanlış on doğruyu maalesef gölgeler. Manşetlere de bu çıktı. Temmuz'da seyirciyle oynatmayı planlıyoruz diye. Bence bu mümkün değil. Yani bu akıl dışı. Şu an bu e, gündeme bile gelmesi söz konusu olamaz ki. Bırakın bu sezonu, gelecek sezonu bile seyirciyle oynayabilir miyiz diye. Dünya, Avrupa şu anda bunu değerlendiriyor. iki bin yirmi yirmi bir sezonu seyircili olur mu? Yoksa bu riskli mi olur? Hani kırk bin, elli bin insanı omuz omuza tükürük saçarak, işte birbirlerine dip dibe herhangi bir mesafe olması mümkün değilken tribünlere doldurmak doğru mu diye iki bin yirmi yirmi bir için bile tartışıyor. Çünkü şimdi yazın virüs hız kaybedebilir. Bilim adamları bunu söylüyorlar işte belli bir nem, belli bir sıcaklık oranında virüs hız kaybedebilir ama normalde bütün gripler zaten Nisan ve Aralık aylarında zirve yapar. O yüzden acaba bu, bu da bir tür hani SARS'ın bir mutasyonu olduğu için tekrar Kasım Aralık'ta zirve yapar mı? Böyle de bir endişe varken hani şu an seyirciden söz etmek Bence hiç mantıklı değil ama onun dışında e, testler yapılıyor. Türkiye'de işte liglerdeki profesyonel futbolcular sağlık taramalarından geçiriliyor. İşte bireysel antrenmanlar yapıyorlar. Sosyal mesafeli grup antrenmanlar yapıyor. Aynen biz de İngiltere gibi yavaş yavaş kendimizi başlangıca hazırlıyoruz. Yani bununla ilgili Nihat Özdemir'in diğer söyledikleri tabii ki dünyayla paralel.
Püf, süper. Bakalım neler olacak, ben de çok merak ediyorum. Bir kere zaten şöyle bir şey, kesinlik kesinlik kazanmadı ya, daha hala kesin değil sonuçta bu on iki Haziran tarihi değil mi? Aslında bunun üzerine konuşacak da daha, daha çok şey var.
Evet evet zaten tabii tabii opsiyonlarımız var diyor. Bu diyor şimdilik belirlenmiş bir tarih diyor. Nihat Özdemir özellikle altını çiziyor.
Peki. Ee, yurt dışına gidiyoruz. Lewandowski kendisine sorulan bir soru üzerine dünyanın en iyi beş e, santrforunu açıklamış. Werner, Mbappe, Agüero, Suarez ve Benzema demiş bu e, listeye koyduğu isimler için. Haaland'a sormuşlar. Bizim en çok sevdiğimiz isim tabii ki kendisi. E, genç yaşına rağmen çok başarılı olduğu için söylüyorum bunu. Kendisi de aynı şeyi söyleyip daha gen- çok genç olduğu için o listeye eklemediğini söylemiş. Ne diyeceksin?
Ya bu da e, bu aralar dünya futbol gündeminin en tepe başlığında çünkü sadece Almanya Ligi oynanıyor. Doğal olarak bütün dünya Almanya'daki futbolcuları izliyor. Almanya'da da şu anda iki büyük santrfor hem Haaland hem Lewandowski bu sezon resmi maçlarda kırk golü geçtiler ki e, Haaland daha yirmi yaşında bile değil. on dokuz buçuk yaşında bir sezonda e, resmi maçlarda kırk golü bulan ilk oyuncu oldu. Messi'den ve Ronaldo'dan erken yaptı bunu. Tabii bu çok heyecan verici. Çok özgüveni yüksek bir çocuk ve işte Real Madrid başta olmak üzere dünya devleri de Haaland'ı saflarına katmak istiyorlar. Bu hafta da attı. Sadece atmakta kalmadı, asist yaptı. Asist yapmakta kalmadı. dört golün hepsinde payı vardı. Çok iyi bir maç oynadı Ruhr derbisinde. Schalke maçında. O yüzden Lewandowski'ye de sormuşlar. Lewandowski klasik herkesin aklına gelebilecek santrforları saymış. Messi ile Ronaldo'yu saymamış çünkü onlar doğal santrfor değil. Hani onları dokuz numara olarak kabul etmiyorum demiş. Mbappe'yi, işte Suarez'i, Benzema'yı, Timo Werner'i, herkesin aklına gelebilecek oyuncuları saymış. Haaland'ı çok genç olduğu için ayırmış. İleride acaba bu açıklamayla ilgili ne düşünecek? Hani bir iki yıl sonra tekrar ona hatırlatırlar çünkü. Eğer Haaland bu çünkü bu tempoyla giderse Lewandowski'ye bir daha bu açıklamayı hatırlatırlar.
Nasıl kibarca söyledin. <laughs> Güzel hatırlatırlar bence de. Şimdi böyle söyleyerek de tabii ki dördüncü ve beşinci konumuzu birleştirerek açıklamanı yapmış oldun. Ee, bütün konu başlıklarımızın sonuna geldik böylece.
Bu pandemi döneminde biraz böyle oldu.
Eklemek istediğim bir şey var mı?
İnşallah en kısa zamanda pandemi döneminde biraz böyle oldu.
Aynen aynen.
İnşallah en kısa zamanda buluşuruz. Ee, özlem gideriz. Daha geniş programlar yaparız.
İnşallah. Çok çok teşekkür ediyoruz yine her zamanki gibi Uğur Meleke Bodrum'a. Sevgiler, selamlar. Bizi izleyen herkese çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar bir kez daha sağ olun efendim.
Görüşmek üzere.
Önümüzdeki hafta tekrar karşınızda olacağız. Bizi izlemeye devam edin.